Bırak Çıksın'ın değerli ekibi, hepinize selamlar. Umarım iyi bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Dün Call of Duty Advanced Warfare oyununu temin etme imkanım oldu. Akşam saatlerinde bir iki saat hatta botlarla oyun açıp haritaları hem de oyunun hissiyatını birazcık inceledim. Nasıl bir hissiyatı var, nasıl bir oyun dinamiği sunuyor, bunlara bakma imkanım oldu. Bugün de ilk sizinle online oyunumu paylaşıyor olacağım. Şu anda online oyunların hiçbirisini denemedim. İlk TDM deneyeceğim ve size kaydetmek istedim bu oyunu. Ama hemen hızlıca izlenimlerimi sizlerle paylaşayım. İlk olarak görsellikten birazcık bahsedelim. Görsellik fena değil. Ama bir Next Generation konsoldan, ben bu oyunu PlayStation 4 üzerinde oynuyorum bu arada. Bir Next Generation konsoldan beklediğiniz kalitede değil. Özellikle şunu belirtmem lazım. Bana Call of Duty Ghosts grafikleri Advanced Warfare'e göre daha, nasıl diyeyim, keskin, daha güzel gözüktü. Bu belki yeni başladığım için öyle hissediyor olabilirim. Belki ilerledikçe, oyun oynamaya başladıkça farklılaşacak ama ilk izlenimlerim grafiksel açıdan ve menü dizaynı açısından, yani hem oyun dışındaki menüler hem oyun içindeki menü dizaynları açısından birazcık vasat bir tablo sergiledi.
Team deathmatch.
Zaten Sledgehammer biliyorsunuz Modern Warfare 3 oyununu yapmıştı.
Ready up, Sentinel. Time to show 'em how Tier 1 operates.
O oyunun da hem menü dışı görüntüleri hem de menü içi görüntüleri benim pek hoşuma gitmemişti. Bu vasatlığı gene bu oyunda da görüyorsunuz. Ama dediğim gibi bu benim kendi izlenimim. Belki sizin için çok farklı bir tablo çıkacaktır ortaya oynadığınız zaman. Diğer bir nokta ise haritalar. Haritalar asimetrik değil. Çoğu yuvarlak ya da düz, 3 yollu diye tabir ettiğimiz sistem üzerine kurulmuş. Bu da oyunu tabii birazcık asimetrik bir hale getiriyor ve hani daha kolay tahmin edilebilir bir hale getiriyor. Bu benim çok tercih ettiğim bir oyun stili değil. Ben Ghost'taki asimetrik haritaları, büyük haritaları daha çok tercih ediyorum. Çünkü onlar size daha uzun mesafeli dövüşleri yapmanızı, daha farklı taktikler uygulamanızı olanak sunuyor.
We've taken control.
Bunda ise taktikler haritalarla birazcık kısıtlı.
We've lost control.
Tabii yeni gelen bir özellik dediğim gibi zıplama özelliği. Bu haritaların içerisindeki objelerin üzerine zıplayıp kendinizi haritanın üzerine eleve etmenize imkan sağlıyor. Bazı noktalarda haritaların şu anda çıktığım yerde gördüğünüz gibi uzun mesafeleri görmenizi ve işte bir sniper ya da daha uzun menzili olan silahları kullanmanıza olanak sağlayan bir yapı sunuyor. Bunu zamanla izleyip, oynayıp, deneyimleyip daha net paylaşabileceğimi düşünüyorum.
UAV ready.
Şu anda çok erken bunun için konuşmak için ama kısaca haritalarla ilgili bilgi de bunlar.
Friendly UAV above.
Oyunun dinamikleri aslında klasik bir Call of Duty'de alıştığımız işte 60 frame per second diye çalışan bir motorumuz var zaten biliyorsunuz. Bu motorun kalitesi gerçekten iyi. Bu kalite gene burada var. Sesler gayet iyi. Tok bir ses duyuyorsunuz. Özellikle bomba attığınız zaman ya da silahla ateş ettiğiniz zaman çıkan seslerin tokluğu, hissiyatı, bunlar gerçekten keyifli.
Bu açıdan iyi bir iş becerdiklerini söyleyebilirim.
Remote turret ready for deployment.
Oyun bu anlamda daha çok zaten Black Ops 2'ye benziyor. Yani Black Ops 2'yi seven arkadaşlar bu oyunu seveceklerini tahmin ediyorum. Çünkü yaklaşımları birebir aynı olmasa dahi çok benziyor birbirine. Diğer bir nokta ise bu gene oyun içerisindeki dinamiklerle ilgili rakip oyuncuların sizi çok kolay öldürebilmesi ya da sizin onları çok kolay öldürebilmeniz. Yani oyuncular çok kolay ölüyorlar. Dolayısıyla siz farz edelim ki bir alanda ilerliyorsunuz ve sizi gören bir oyuncu oldu. Hanginiz daha önce o birbirinizi görürseniz o oyuncunun savaşı kazanma oranı artıyor. Bu çok tercih ettiğim bir durum değil. Çünkü yeteneksiz oyuncular, daha doğrusu yeteneksiz demeyelim de nişan alma oranı zayıf olan oyuncular bile sizi gördükleri anda öldürüyorlar.
Friendly UAV above.
Buna yapabilecek çok fazla bir şey maalesef yok. Ama iyi oyuncuların da çok hoşlandığı bir durum değil bu bildiğim kadarıyla. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Çünkü size kendinizi koruma, her ne kadar sizin ilk görünmenize rağmen sizin daha iyi nişan almanıza sebebiyet veren etkenler oyunda da olsa dahi sizin kendinizi kurtarmanıza izin vermiyor bu durum.
Enemy UAV online.
Bu birazcık sıkıcı, üzücü de aynı zamanda ama bunu bekleyip göreceğiz. Oyunun nasıl ilerleyeceğini, nasıl gelişeceğini beraber göreceğiz. Şu anda dediğim gibi çok çok erken. Bir diğer konu ise oyunun çok hızlı olması tabii. Bu getirilen özelliklerden dolayı oyun gerçekten çok hızlı akıyor, çok hızlı gelişiyor. Bu çok kötü değil. Günümüzün oyunları artık maalesef bu şekilde hızlı bir yapı içerisinde dolanıyor.
Friendly UAV above.
Bugün Destiny oynadığınız zaman da aynı şeyi görmeniz mümkün. Ya da işte Black Ops 2'de de gene bu hız vardı ama bu uçma eki, daha doğrusu Exoskeleton'la gelen belli hareketlerin olması oyunun tabii dinamiklerini birazcık daha hızlandırmış. Bunu da bekleyip tabii göreceğiz ilerleyen günlerde nasıl etki edecek, oyunu daha mı keyifli kılacak, daha mı zor kılacak, daha mı keyifsiz kılacak, bunu bekleyip göreceğiz. Bu arada aklınızda olsun ekip, eğer Exoskeleton konusu sizin hoşunuza gitmiyorsa oyun içerisinde Exoskeleton olmayan modlar mümkün. İşte Search and Destroy, TDM ya da Domination gibi oyunları bu özellikler olmadan da oynatıyor size oyun. Bunları sadece core modda oynayabiliyorsunuz. Hardcore modda oynayamıyorsunuz. Ama bu özelliksiz de oynamanız mümkün hale geliyor. Oyunda bu arada oldukça fazla silah çeşidi var. Bu silahların bir standart versiyonları var. Örneğin şu anda kullandığım mesela AK-12. Bu silahın belli bir güç oranı, belli bir mesafesi, belli bir nasıl diyeyim sekme özelliği var. Bunların değiştiği ve özel olarak nitelendirilen ve sadece Care Package streaklerinden düşen silahlar da mümkün.
UAV in wait.
Yani atıyorum şu anda kullandığım AK-12'nin damage'ı 5 puansa 6 puan damage'li silahlar gelebiliyor.
Our UAV is online.
Bunlar özel silah diye geçiyor ve bunları Care Package'den düşürüp toplayabiliyorsunuz. Bu silahları da kullanmanız mümkün. Dolayısıyla Sledgehammer'ın şöyle bir iddiası var. İşte bu değişik yaklaşımdan dolayı oyunda yaklaşık 300'den fazla değişik kombinasyonlu silah olacak gibi bir iddiaları var.
Our UAV is online.
Ama dediğim gibi bu silahlar marka olarak ya da çeşitlilik olarak farklı değil. Sadece aynı silahların farklı varyeteleri, varyasyonları diyeyim. Damage'ı düşük ya da işte uzun atış mesafesi yüksek gibi noktalar değişik olabiliyor. Killstreak'leri henüz incelemedim. Şu anda kullandığım killstreak'ler bir tanesi UAV, klasik zaten onu açtık. Bir turret var ve diğerinin son care package'in ne olduğunu bilmiyorum.
Launching care package coordinates.
Sanıyorum size havadan destek veren bir helikopter. Bunları gene oynayıp bekleyip göreceğim. Ama anladığım tek bir şey var. Turret'ı kurduğunuz zaman turret otomatik olarak ateş etmiyor. Turret'ı kullanmanız gerekiyor. Açıp kullanmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda turret kullanılmıyor. Bunu açıp kullandığımız zaman ise size gene klasik gördüğünüz zaman bu ekranı paylaşıyor olacak ve burada kırmızı olarak görebiliyorsunuz.
Our UAV is online.
Burada tabii ilk hissiyatlardan bir tanesi şu anda da görüyorsunuz. Adamı vursanız dahi kolay kolay ölmemesi. Bu tabii bu script'in birazcık zayıf olduğunu gösteren noktalardan bir tanesi. Yani normalde turret'ların gerçekten çok hızlı öldürmesi gerekir ama ciddi şekilde ateş etmeme rağmen adamları öldüremiyorsunuz.
Enemy UAV online.
Sadece hit marker'lar çıkıyor karşınıza gördüğünüz gibi. Bu da belli bir süre sonra kendini belli edecek. Belki hardcore oyunlarda kullanmak daha mantıklı, daha doğru olacaktır ama core oyunlarda, yani enerjilerin daha yüksek olduğu oyunlarda çok etkili olduğunu söyleyemeyeceğim.
They destroyed your turret.
Bu arada oyun içerisinde 13 tane multiplayer haritası var ekip. Dolayısıyla hani harita anlamında gene iyi beslemişler.
Our UAV is online.
Küçük olmaları dışında hani varyete olarak da farklı lokasyonlar sunmuşlar. Dolayısıyla hani bu da birazcık oyalayacak gibi gözüküyor ama benim ilk dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi oyunu daha yeni almışım. Multiplayer ilk oyunuma gireceğim. Direkt bana Season Pass'in reklamını yapıyor olması birazcık üzücüydü. Hoş, Activision'dan beklemediğim bir şey değil. Activision oyuncuları çok iyi sömüren, özellikle körü körüne bu oyunu alan oyuncuları çok çok avantajına çeviren bir firma olduğu için böyle bir reklam yapması beni şaşırtmadı ama daha tabii hani alalı bir saat olmamış.
Enemy UAV above.
Sen bana kalkıp niye Season Pass reklamı yapıyorsun? Daha yeni oyuna para vermişim. Niye böyle bir reklamla karşıma çıkıyorsun? Bu hoş değil. Tam böyle pazarlamacı kafası kısaca anlatmak gerekirse. Bunun dışında tabii sniper rifle'lar benim en çok beklediğim özelliklerdi. Çünkü biliyorsunuz artık sniper rifle'lara iron sight eklenebiliyor. Yani herhangi bir nişangah ya da dürbün olmadan direkt oyunun kendi demir nişangahlarını kullanmanız özelliği getirilmesi. Bu benim en çok keyif aldığım oyun stillerinden bir tanesi ama şu anda sniper rifle'lar multiplayer tarafında açık olmadığı için sizlerle paylaşamıyorum ekip. Bunu ilerleyen günlerde o silahları açtığım zaman ve silahların tabii o özelliklerini açtığım zaman sizlerle paylaşacağım.
Enemy Goliath on the ground.
Çünkü her silahın her Call of Duty'de olduğu gibi açtıktan sonra belli bir ilerlemesi var.
Enemy care package incoming.
Böyle bir ilerleme sonrasında belli attachment'ları, belli eklentileri açabiliyorsunuz. Bunları dolayısıyla ilerleyen günlerde sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama bu arada tabii sizin sormak istedikleriniz varsa Call of Duty ile ilgili merak ettiğiniz noktalar varsa bunları bana yorumlar kısmına lütfen yazın. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Şu anda dediğim gibi oyun için konuşmak çok erken. Daha çok yeni bir oyun. Biraz oynamamız lazım. Birkaç hafta geçmesi lazım ki net fikirler, net görüşler ortaya çıksın.
Ama hani beklediğimiz bir Call of Duty oyunundan da çok farklı değil. Çok ekstra abarttıkları kadar işte her şey değişecek, farklı bir oyun alıyorsunuz. Her şey çok farklı olacak gibi bir hava yok. Bildiğiniz Call of Duty sadece atlama zıplama getirilmiş. Bunu da zaten Titanfall'da olsun, Destiny'de olsun ciddi bir şekilde deneyimleme imkanımız sunmuştu. Sadece bu aileye Call of Duty'nin de katıldığını görüyoruz sevgili ekip. Evet, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakın ekip ve sorularınız varsa bunları da yazmayı unutmayın. Elimden geldiği kadar dediğim gibi cevaplamaya çalışacağım. İyi hafta sonları. Görüşmek üzere.